Hepinize merhaba arkadaşlar.
Running deep and running free.
Bugün sizinle beraber yine PES oynuyoruz. Yine PES oynuyoruz.
Like a river through your soul.
Yine PES oynuyoruz. Hemen maça geçiyoruz.
Thought I'd never find my light.
Hemen.
Never justify my feelings. I've been searching for all time
Bu arada arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
for the dream that I believe in.
Eğer videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Fener geldi. Beşiktaş'ta Fener her zaman dosttur.
Mm-hmm.
Hemen maça geçelim.
I find a deeper love.
Dün Galatasaray gelmişti. Bugün Fener geldi. Yarın da Beşiktaş gelecek herhalde. <laughs> Hadi bakalım. Yenebilecek miyiz? Yenmek istiyorum. Kim istemez? Se. Haydi başlayalım o zaman. Skriniar. Szymański, İrfan Can. Talisca'ya geçmedi. Oğuz. Aman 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 aman, aferin Mike'dan. Dik Mike'dan, dik Mike'dan, dik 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 dik. Bir dakika. İndir Mbappe. En-Nesyri. Oğlum bu ayaksız ya. Nasıl bir anda böyle oldu? Aa, bu sefer bir kötü başladık be. Kes onu, kes onu, kes onu, kes artık, kes. Arkadaş adamlar çok güzel çıkıyorlar hataya. İndir onu Kün. Çok iyi be. İn, ver be Messi be. Yürü be Kün. Yusuf Akçiçek kim be? Oy, pası gördün mü? Vur Messi. Ay. Ayağa kaydı. Kes onu, kes onu, kes onu Van Dijk. Aferin. Ver. Foda. Arnold. Orta. Vur Mbappe. Kes onu Van Dijk. Aferin. Veren dur. Yetişebil ona ya. Yetişebil.
Bu arada ağzımla yaptım. Şık şık. Gol! Phil Foden yine atıyor. Çok güzel attı. Mükemmel attım be Foden. Çerin dur. Kes onu, kes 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 kes. Aman aman. Dik lan. İndir onu. Vallahi çok iyi. Hemen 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 hemen. Aha. Ya o pas çok güzel gelmişti be Mbappe. Aferin Cambiasso. Phil Foden ne yapıyorsun ya? Uy. Hayır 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 hayır. Oğuz bitirdi, Oğuz bitirdi, Oğuz bitirdi, Oğuz bitirdi, Oğuz bitirdi. At onu Mbappe. Ver. Çok güzel. Bırak sen de. Vur Mbappe 2 olsun. Vur Mbappe 2 olsun. İşte Messi pas, Mbappe şut ve gol. Kylian Mbappe. Evet, biliyorsunuz her zamanki lafım. Kylian Mbappe. Haydi bakalım. Demin yine mi, yine mi, yine mi? Sefer geçmedik. Kötü. Kes onu, kes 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 artık. Ulan kaç kişi baskı yaptınız bir adama. Adamlar nasıl organize geliyor? Oğuz'a mükemmel pas attım Messi, tebrik ederim.
Bradley Barcola. Arkadaş bu Barcola kartı çok iyi ya. Yusuf Akçiçek. Aha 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 aha. Kylian Mbappe. Durun. Şimdi oyuna 74'lük adamımız Leonardo Campana'yı alacağım. Nerede benim 74'lük forvetim Campana? İşte burada. Artık sonu deneyeceğim. Sonu sağda denesem. Hatta şöyle yapsak. Tamam, o sağa çıktı. Başka Caicedo'yu alalım. Değişik. Yani denemek için alıyorum. Tabii bizim vazgeçilmezimiz. Bir de seni alayım Valverde. Tüm değişiklik haklarım doldu. Bence çok güzel bir değişiklik oldu. Foden ver pası. Hop. Arnold. Kün. Yürüdün oradan. Orta gelir. Bradley Barcola. Hoppa. Aa, bu Barcola çok iyi ya. Hop. Öf. Öf. 4 oldu, 4. 4 oldu. <laughs> Oğlum Galatasaray daha çok zorladı lan beni. Hat-trick geldi Mbappe'den. Hat-trick. Hat-trick. Bradley Barcola. Of. Kes onu, Van Dijk harikasın. Ya onu be berberde be. Oğuz bugün bizi dağıttı var ya. Koş Flamingo, koş Flamingo, koş, koş. Ver. Aa! Ulan son.
Oğuz bugün harbi bizi bitirdi diyorum size ya. Aferin Cambiaso. Leonardo Campana çok iyi be. Son Heung-min. Son Heung-min. Son. Barcola. Ya Fener çok rezil ya. Ulan 5 oldu lan 5. <laughs> Çok kolay ya. Tık. Tık. Haydi Morse. Morse ne yani Royce. Hadi kes onu be. Hadi be. Kes onu. Kes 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 kes. Ver onu. Ver ya. Bak bugün Campana gol atamadı. Çok üzüldüm ona. Bugün hiç Campana gol atamadı. Ve maç bitiyor. Lan 5 attım lan ben bunlara. Çok kolay. 5-0. Çok kolay. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.